Benim bir takım paylaşımlarım olacak ama bu seferlik önce sizlere bir söz vereyim. Sonrasında ben inşallah bu paylaşımlarımı yapayım. Elbette Gara'ya atıfta bulunacak cümlelerimiz olacak. Şehitlerimiz oldu. Elbette dün 28 Şubat'tı. Onunla ilgili söyleyeceklerimiz olacak. Yapacağımız hizmetlerle ilgili bir takım, bu sene yapacağımız hizmetlerle ilgili bir takım anlatımlarım, aktarımlarım olacak. Elbette salgına da dikkat çekmemiz gerekiyor. Ama onun öncesinde Hasan Karaguzel hocamla başlayalım. Buyurun hocam.
Evet. Yadında mı doğduğun gün, sen ağlarken gülerdi alem, öyle bir hayat yaşa ki, mevtin olsun sana hande, aleme matem. Değerli başkanım ve meclisimizin değerli üyeleri, hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Misafirlerimizi de selamlıyorum, hoş geldiler. Bugün 21 Mart, affedersiniz 1 Mart 2021. Bir arkadaşımızın az önce başkanımızın ifade ettiği gibi meclis üyesi arkadaşımızın aramızdan ayrılmasından sonra yapmış olduğumuz ilk toplantı. Şöyle bakıyorum, benim de ilk mecliste bulunduğum 2009 ile şu an arasında 3 dönem geçti. Bu 3 dönemde 3 arkadaşımız aramızdan ayrıldı. 2010 MHP sıralarında hemen şuracıkta oturuyordu. Rıdvan Taş kardeşimiz aramızdan ayrılmıştı. Allah rahmet eylesin. 2016 birçok komisyonlarda beraber çalıştığımız ve grup sözcümüz Mahmut Arslan vefat ettiler. Allah rahmet eylesin. Hepimizin bildiği gibi 4 Şubat 2021'de takriben bir ay önce arkadaşımız Ahmet Özbudak'ı kaybettik. Mevla her birerlerine gani gani rahmet eylesin. Değerli dostlar, kiminin yaşadığı, kiminin öldüğü bir dünya yaşanmaz bir dünya olurdu. Onun için küllü nefsin zâikatul mevt diyor Allah. Her canlı ölümü tadacaktır. Önemli olan yaşarken ölmemektir.
En değerli varlık İsra ve Tin suresinde Allah bazıları başka mahlukları daha kıymetli addetseler de yaratıcı en değerli varlığın insan olduğunu söyler. Ve insana hizmet de bu derece değer kazanır. Değerli başkanımız Sayın Işıksu'nun, Ahmet Bey'in hastalığının başından itibaren sonuna kadar gerekli ihtimamı gösterdiğine şahsen makamında kimlerle görüştüğüne ben şahit oldum. Ailesi, doktorları muhakkak gereken ihtimamı gösterdiler. Ama olmadı. Allah rahmetiyle muamele eylesin. Geride kalanlara hayırlı ömürler versin. Değerli dostlar, sözün burasında Gara Başkanımızın ifade ettiği gibi Gara'da şehit olan 16 önceleri 10 Şubat'ta ilk ayın 10'unda ilk indirmede 3 yiğidimiz, sonra aralarında bir Iraklı olmak üzere 13 savunmasız insanı hunharca katleden PKK terörünü lanetliyorum. Allah şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Teröristleri anmak reklam değildir. Ben özellikle anıyorum ve milletin beyninde bu teröristlerin yer etmesi için PKK, PYD, YPG, FETÖ, IŞİD, THKPC hepsini lanetliyorum. Arkadaşlar, bunun haricinde gizli ve açık teröristlerle temas kuran, dirsek temasında olan kuruluş kim olursa olsun lanetliyorum. PKK'nın tezlerini başka partiden biz duymak istemiyoruz. Yeter. Bu ülke bizim ülkemiz. Bizim gidecek başka yerimiz yok. Başkalarının gidecek yeri olabilir. Ama biz buradayız. Birlik beraberliğe her zamandan daha fazla ihtiyacımız var. Değerli dostlar, aslında niyetim bu kadardı. Ben şahsen gündem dışı sözlerde fazla uzatmak istemeyen bir kişiyim. Ama öyle bir durum oldu ki birkaç konu bir araya geldi. Ben başta başkanımdan ve sizden müsaade isteyerek bir meseleye daha değinmek istiyorum. O da Dün 28 Şubat'tı. Ondan bir gün önce de tesadüf şuna bakın. 27 Şubat rahmetli Erbakan'ın 10. ölüm yıl dönümü. 2011 27 Şubat. Postmodern darbe. Postmodern ne demek? Darbe işte. Bunun postmodern memesi olmaz. Zalimler iktidar karşısında tank yürüttüler. Tankları yürüttüler. Erbakan hocamın şıpır şıpır terlerini hiçbirimiz unutmuyoruz. Gezdi, dolaştı 3 gün kendisine dayatılan 18 madde için. Partileri gezdi dolaştı. Maalesef bir parti destek olmadı. Ve o maddeleri imzalarken o terleme hanını hepimiz hatırlıyoruz değil mi? Ve darbe zihnini lanetliyorum. Erbakan Hoca'nın başkanlığında toplanan Milli Güvenlik Kurulu'na inaden içki ısmarlayan zihniyeti kınıyorum, lanetliyorum. O günün sıkıntılarını çeken bir kardeşinizim, abinizim ben. Yıl 1998. Benim evladım Cerrahpaşa Tıp Fakültesi son sınıfında. 4 ay kalmış. İntern doktor. Haberleri izliyoruz. Ayyuka çıkmış kıyafet yasağı. Annesiyle beraber evde hangi TV'den de izlediğimizi hala hatırımda. Bir baktık çocuklarımızı bırakın sınıfa almak, kampüse almıyorlar. Kampüsün dışında televizyon röportaj yapıyor. Benim çocuğum da onların içerisinde. Bir anne baba olarak ne yaparsınız siz? Ne yaparsınız? Ben bir fırsat buldum. Japonya'ya gönderdim çocuğumu. Elin gavuru bizim gavurdan daha merhametli. Onun başörtüsüne vesairesine bakmıyor. Okuttu. Hatta 4 ay değil bir sene kaldı. Döndü. Elhamdülillah şu anda uzman doktor. Çalışıyor devletimde. Hizmet ediyor. Ve bunun yanında onunla beraber aynı imkanlara sahip olmayan pek çok insan okulunu bıraktı. Partimizin Genel Başkan Yardımcısı Leyla Şahin Usta, benim kızımın sınıf arkadaşı Cerrahpaşa'dan. O da Viyana'ya gitti. Viyana'dan mezun oldu. Ama nasıl anlatmak isterim. Viyana'dan mezun oluyor. Denkliğini aldığı halde Viyana Üniversitesi denkliği aldığı halde yok denkliği iptal ediyor.
2007 yılında ki çocuklar 1999 yılında doktor oldular. Leyla Şahin hanımefendi 2007 yılında ancak tekrar YÖK denkliğini alınca, verince, iade edince doktor olabiliyor. Leyla Şahin şöyle anlatıyor. AHİM'e başvurdum diyor 1999 yılında. Kıyafetimden dolayı AHİM'e başvurdum. Beni diyor haklı buldular. Rapor yazdılar. Raporlar müsbetti. Güya Türkiye'yi savunan Türkiye avukatı. Adı bende. Sonradan milletvekili oldu maalesef bu zat. Türkiye savunmak için orada bulunan avukat rapor yazıyor. Başörtüsü yalnız Türkiye değil Avrupa'ya tehlikedir. Ve kızımızın davası reddediliyor. Ve şöyle diyor Leyla Şahin hanımefendi. 1999 yılında hakkımı aramak için gitmiş olduğum AHİM'e 2015 yılında hakim seçmek için gittim. Allah bunu bana nasip etti diyor. Bu diyor benim ferdi değil, Türkiye'nin başarısıydı. Ve Türkiye'nin başarısında kim olduğunu benim söylememe gerek yok. Bir hakkı teslim edelim. Değerli dostlar, biliyorsunuz 28 Şubat döneminde bir İstanbul Belediye Başkanı ya şiir okudu diye içeri atılıyor. Şiir okudu diye ve niçin içeri atıldı diye bir laf söylemeyenler 50 küsür kişinin, 52 kişinin katline sebep olan bir ifadesiyle ve bilmem kimin heykelini dikecek olan kişinin bir an önce serbest bırakılsın diyen insanlar var içimizde. O zaman niye sustunuz? İnsan hakları bu mudur? Kıyafetleri nedeniyle ihraç edilen binlerce memur, öğretmen, sonradan yine yiğit insanların parlamentoda yaptıkları çalışmalar neticesinde hepsinin hakkı verildi. Tekrar öğretmenliğe döndüler yıllar, yıllar sonra. Değerli kardeşlerim, ben şahsen o yıllarda 1999 yılında yapmış olduğum bir vaazımda söylediğimi aynen burada söylüyorum. Cemaatime şöyle söylemiştim. Siz biriniz veya birkaçınız şu köprüden giden bir kızımızı yakalayıp zorla başörtüsüne mecbur kılsanız ben baş açık kızımın yanında yer alırım demiştim. Aynı fikirdeyim.
Şurada Orhan Camii'nin yanındayız, yakınındayız. Orhan Camii olmaz ya, Orhan Camii cemaatinden birkaç kişi çıksa, baş açık bir kızımıza zorla başörtüsünü dayatsa, ben o baş açık kızımın yanında yer alırım vallahi. Bu böyledir. Biz ayırmıyoruz. Bakınız kardeşlerime, hepsi burada, hepsi benim kardeşlerim, baş açık kapalı, ne alakası var yani? Ama yapamazsın doktorluk dediler benim kızıma. Yapamazsın. Değerli dostlar, eğer katsayı uygulansaydı, katsayı uygulaması bir sene önce olsaydı benim kızım şu anda doktor değildi. Niye? Katsayı sebebiyle. Hamdolsun bunların hepsi kalktı. Hepsi kalktı bunların. Düzeldi Türkiye. O tankları yürüten insanların esamesi okunmuyor şu anda. Okunmuyor. Ama uyanık olmak zorundayız. Değerli dostlar, uyanık olmak zorundayız. Ellerine fırsat geçsin. Ellerine fırsat geçsin. Vallahi yeminle söylüyorum, daha beterini yapacaklar. Ben başörtülü hakimin verdiği karara uymam veya razı değilim diyen zihniyet, bakın bir parti katiyen suçlamıyorum. Ferdi konuşuyorum. Ne yapmaz? Onun için değerli dostlar, gevşemek yok. Muhtar bile olmaz denen insan bizi 20 yıldır idare ediyor. Hamdolsun. Sözümün başında bir ifade kullanmıştım. Hayrül kelam ma kalle ve del diye bir söz var. Sözün hayırlısı kısa ve öz olandır. Ben dedim ya, hepinizden özür diliyorum. Biraz uzattım. İstemediğim halde uzattım. Sözümün başında kızıl derili atasözü olduğu söylenen mısraların Arapça şiire çevrilmiş şeklini size okuyarak sözlerimi bitirmek istiyorum. Diyor ki şair Arapça sözünde: Veledetke ümmüke yebne Adem'e bakiyen ve nesu havleke yedhaküne surura ve hris ale amelin tekün izâ beke fi yevmi mevtike zâhiken mesrura. Ey Ademoğlu diyor, anan seni doğurduğu zaman sen ağlıyordun, etrafındakiler gülüyordu. Öyle bir hayat yaşa ki öldüğün zaman sen gülerken etrafındakiler ağlasın. Mesele budur. Böyle bir ölümü Allah hepimize nasip etsin. Tekrar şehitlerimize ve Ahmet Bey kardeşime saygılar sunuyorum. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.